Assalamu aleykum. Salam aleykum.
Это там подальше, подальше.
Burası Kokand Perivalı. Taşkent'ten Fargana Vadisi'ne giden perival. Burası ata yurdumuz. Ata yurttan Türk dünyasına selamlar olsun. Böyle bir güzel yer. Dağın tepesi. Böyle güzel manzarası var buranın. Özbekistan'a gelen kardeşlerimiz mutlaka Fargana Vadisi'ne gelmezliğe yapmayın. Burası Özbekistan'ın kalbi. Güzel yerler. Her taraf dağ. Burada böyle kartal var. Burada da kurtlar var. <laughs> Kurtlara selam olsun. İşte bak. Aferin maşallah. Dünyanın neresinde bir tane Türk var ise, dünyanın neresinde bir Türk var ise orası Türk yurdudur, Türk toprağıdır.
Her tarafta Toprağı.
Böyle de bilinsin. Böylesine yol devam ediyor. Bu şekilde. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.